Yurt dışında ucuza alışveriş ve tax free avantajları. Türkiye'de yüksek vergiler nedeniyle elektronik cihazlar oldukça pahalıya satılıyor. Ancak yurt dışından alışveriş yaparak önemli miktarda tasarruf edebilirsiniz. Örneğin, Türkiye'de 25-30 bin liraya satılan bir PlayStation'ı yurt dışında 15 bin liraya, 80-90 bin liraya satılan bir telefonu ise 50 bin liraya alabilirsiniz. Bu farkın büyük kısmı vergilerden kaynaklanmaktadır. Tax Free nedir? Tax Free, yurt dışından yaptığınız alışverişlerde ödediğiniz vergiyi geri almanız anlamına gelir. Örneğin, Almanya'dan 10 bin liraya aldığınız bir üründe Türkiye'de 2 bin lira vergi ödeyerek 12 bin lira ödersiniz. Ancak TaxFree ile Almanya'dan 10 bin liraya aldığınız üründe vergi iadesi alarak daha ucuza mal edebilirsiniz. TaxFree nasıl alınır? 1. Mağazadan alışveriş. Yurt dışındaki bir mağazadan alışveriş yaparken TaxFree formu doldurulmasını isteyin. 2. Formu doldurmak. Mağaza formu doldurarak size verecektir. Bu form ödediğiniz vergiyi geri almanız için gereklidir. 3. Havalimanı veya sınır kapısında onay. Ülkeye dönüşte havalimanındaki veya sınır kapısındaki TaxFree bürosuna giderek formunuzu onaylatın. 4. Vergiİadesi. Onaylı form ile paranızı geri alın. Gürcistan'da alışveriş örneği. Gürcistan'da teknolojik ürünler Türkiye'ye göre daha ucuz. Örneğin Türkiye'de 30 bin liraya satılan PlayStation 5, Gürcistan'da 15 bin liraya alınabiliyor. Bu sayede yarı fiyatına PlayStation sahibi olabilirsiniz. Yine iPhone 15 Pro'yu Gürcistan'da 50 bin liraya alabilirken Türkiye'de aynı ürünü 80-90 bin liraya almak zorunda kalıyorsunuz. Dikkat edilmesi gerekenler. Erken gidin. TaxFree işlemleri için havalimanına veya sınır kapısına erken gidin. Sıra olabileceğini unutmayın. Ürün yanınızda olsun. TaxFree işlemleri sırasında ürünü göstermeniz gerekebilir. Mağaza seçimi. Mağazalar bazen TaxFree formu vermeyebilir. Böyle bir durumda başka bir mağazaya gidin. Kişisel deneyim ve öneriler. Gürcistan'dan PlayStation, iPhone ve VR gözlükler gibi birçok ürünü daha uygun fiyata aldım. Bu şekilde alışveriş yapmak hem tasarruf sağlıyor hem de yeni yerler görmenizi mümkün kılıyor. Ancak yurt dışına çıkma masraflarını da hesaba katmayı unutmayın. Yurt dışında alışveriş yapmayı planlıyorsanız vergisiz alışveriş avantajlarını mutlaka değerlendirin. Bu sayede birçok elektronik ürünü Türkiye'deki fiyatların çok çok altında alabilirsiniz.